İçinden 2'ye kadar say, gözlüğü al direkt, tamam mı? 3, 2.
Ne oluyor lan? Alsana.
Yok, söyleyecek.
Ya sen iki...
Ha bu Rize amcam vefat etti. Sırtındaki sepet.
Abicim beni bir bırak!
Bu Trabzonları da hiç sevmiyorum ha. Oo. Ey gidi. Kazmana ısmarladım.
Gerdana gerdana oy.
Dünyanın en kötü 7. yemeği yazdığınızda karalahana çorbası çıkar.
Gözüne kesili.
Bu topraklarda lezzetli olan tek şey çay değil. Bir saniye mikrofonuma bakmam lazım. Havası, suyu, muhlaması. Hayat da bazen muhlama gibidir. Yeni konseptimizde şöyle bir şey yapıyoruz. İstanbul'da bir günü bir şehirli gibi geçiriyoruz. Nedir bu? Mesela bugün Rizeli olacağız. Ormandan anladığınız gibi yeşillikten. Burada açılış yapalım, biraz yeşillik olsun. Rizeliler kendini evinde hissetsin istedik. Rizeli arkadaşlarıma sormak istiyorum. Hamsili pilavı nereden bulabilirim? Çünkü bulamıyorum.
Alo.
Alo.
Efendim?
Hemen hemen roldeyim. Şu an Rizeli olduğum için. Ben bu hamsili köy pilavının, sütlacının pilavını, hamsili pilav bulamıyorum.
Hamsi pilavını bu sezonda bulamazsın.
Şaka yapıyorsun.
Hamsi pilavı öyle her zaman yiyemezsin.
Ya leyla ilala ya. Şimdi başka bir arkadaşımı arayayım.
Kanka ben hiç hamsi pilav yemedim dedim ya sana.
Hayda.
Ama bir de şey, balığın mevsimi değilse onu yapmazlar ki.
Evet, öyle bir durum var, bulamıyorum o yüzden. Dedim belki sen bilirsin ama ben senden daha Rizeliyim artık. Hamsili pilav yiyemiyoruz çünkü hamsinin mevsimi değilmiş.
Kahvaltı mı diyorsunuz hocam?
Kahvaltıya geçelim. Muhlamamızı uzatalım.
Şunu da bekledim.
Okey. Şimdi ilk durağımıza geldik. Rize'ye has ürünlerin satıldığı Kavacık'ta Muhlama Karadeniz'e geldik. Etrafımdaki Rizelilere sorduğumda burayı önerdiler. Dediler ki burada işte muhlaması, turşu kavurması, kayganası, kavurması her şey var. Oo. Ey gidi Karadeniz. Şu var, bilir misin peki? Çok güzel koktu ha.
Evet, iyiymiş bu arada.
Şimdi ben şu patatese bakıyorum.
Buyurun efendim.
Hocam bu nedir peki?
Patates kavurma.
Masada ne görürsen şu kavurma, bu kavurma, bu kavurma, peynir kavurma. Ha, bu yenir.
İyi mi diyorsun? Yenur, omega 5.
Vallahi bu yenir. Çok güzel görünmüyor ama tadı görüntüsünden daha iyi. Gel bakalım toprağım. Bir heyecanlandın sanki.
Yapma.
Nasıl? Dur bakayım. Alamıyorum. Heh. Bence Karadeniz'in, Rize'nin en güzel şeyi bu ya. Turşu kavurması. Bak bu çok sürpriz. Hayatımda hiç böyle bir şey yemedim.
Ne oldu ya?
Ben de bu kadar Rizeli olabiliyorum. Yani turşu kavurmasına kadar Rizeli olamıyormuşum demek ki. Patatese bir tur daha dalıyorum. Ağzımın tadı değişsin. Geldi. Ya enteresandır. Rize'de çok fazla hayvancılık olmamasına rağmen kavurması çok güzeldir yani. En güzelce Dolce de.
Hocam çayını koymadık ya.
Aa, böyle koysana. Hocam çok başarısız bir Rizeli olarak başladık hikayeye. Turşu kavurmasını yiyemedik.
Çayı koymadık.
Çaysız kahvaltı yapıyorum. Abi bir Rizeli çaysız kahvaltı nasıl yapar? Bir de yemen lazım.
Hadi ya.
Bunun için videonun bitmesini bekleyemezsin.
Arkadaşlar ben aslen Artvinliyim. Rize kavurmada bence Artvin'den iyi.
Kavurmayı yedin. Şimdi bir de turşu kavurmasından lütfen.
Ha, kalabilir.
Ne oldu?
Hocam şey değil ya, güzel değil mi?
Hocam turşu kavurmasını yemek için gerçekten halis mulis Rizeli, Çayelili, Güney sulu olmak gerekiyor. Ben onu anladım. Sadece uzun adam olmak yetmiyor. Allah affetsin var ya. Kavurma, kavurma belacı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Gözüne kesileyim. Bunun böyle yendiğine emin miyiz? Kayganayla turşu kavurması bence olsun. Gerçekten Rize'ye özgü kahvaltının starı aha da bu kavurmadır yani. Muhteşem. Bir de muhlama. Diğer bileşenler bana pek gelmedi. Patates fena değil ama aramam. Arasam da açmaz bu saatten sonra muhtemelen. Hele turşu kavurması zaten engelledi beni yani. WhatsApp'tan, telefondan, her yerden engelledi. Ve ikinci mekanımıza geldik. İkinci mekanımız Çamlıca'da çömlek kuru fasulye. Burada lahana çorbası, lahana sarması, kuru fasulye ve sütlaç deneyeceğiz. Hepsi Rize'ye özgü yemekler. Karalahana çorbamız geldi bile. Karalahana çorbasının şöyle bir olayı var. Dünyanın en kötü 7. yemeği yazdığınızda karalahana çorbası çıkar. Karadenizliler ısrarla diyor ki bence çok iyi. Bakacağım. Rizeliler mi haklı yoksa Taste Atlas mı haklı? Yanında bir de tabii Karadeniz'e özgü, Rize'ye özgü mısır ekmeği var. Çok sert ya. Bu ekmeğin en sevmediğim yönü o. Çok sert. O kadar da kötü değildir be Bedo. Bismillah. Hakikaten ama bir şey değil mi? Yo.
O kadar değil mi?
Yo. Yani bu dünyanın en kötü 7. yemeği ise turşu kavurması da ilk 3'te herhalde. Kanka gayet güzel tadı. Senin suratını çok merak ediyorum bunu yediğinde.
<laughs>
Baksana mı tadına?
Kanka ben içemem. Bir şak şak yap bakalım.
Böyle. Şimdi kuru fasulyemiz geldi. Bakalım Rize usulü kuru fasulye nasıl oluyormuş? Tadı nasılmış? Bol etli. Bayılırım bol etli kuru fasulyeye. Oo, güzel kokuyor.
Kuru fasulyeleri Rizeliler bitirmiş. Baba çok beğendim. Şu an çok mutluyum Rizeli olmaktan. Nasıl? Vallahi kuru fasulye 10 numara Bedo. Yemen lazım.
Hadi ya.
Tabii kalırsa.
Hocam Rize'nin neresinden? Çayeli mi?
Güneysu. Bizim enişte mi Güneysu Mehmet abi. Gerçekten kuru fasulyeyi çok beğendim. Rizeliler çok yüksek bir seviyeye taşımışlar baba bu hikayeyi. Muhlama, kavurma ve etli kuru fasulye. Bakalım karalahana dolması. Bu da Rize'ye özgü bir dolma. Zaten karalahana ile ilgili şeyler genelde Karadenizlerin sevdiği şeyler. Hatta çok fazla tükettikleri için hocam guatr hastalığı çok yaygındır Karadeniz'de.
Aa, Karalahanadan dolayı.
Bu bilgiyi de vereyim. Evet, tiroid bezlerinde genelde Karadenizlerin problem olur. Çünkü karalahananın böyle bir etkisi vardır. Çok tüketmemekte fayda var. Alt bant geçti. Karalahana bence de çorbasından ziyade dolması yapılsa daha verimli kullanılabilecek yağı, mağı, yoğurtla beraber falan. Ben sana aldanamam yarim. Bedo hocam bundan yemen lazım ama. Böyle olmaz. Allah'tan adama da yiyemeyiz dedik. Ha bir de diyoruz ki hepsini bitiremeyiz ki biz. Çok iyiymiş. Şöyle mesela buna şey denir. Golden shower. Ufak bir yoğurt duşu aldırdıktan hemen sonra. Bismillah. Evet, sütlaçımız geldi şimdi. Sütlaç enteresan sarı görünüyor. Normalde sütlaç hani böyle sarı olmaz ya Bedo.
Aa,
Baksana görüyor musun? Sapsarı. Bak bu tabak beyaz, bu sarı. Üstünde de tabii bir avuç işte abi bol fındık. Sence içi de sarı mı?
muhtemelen.
Oo, vallahi sapsarı.
Ayda.
Bir dakika ben bunu alamam böyle ama önce bir şöyle.
Hocam muzlu puding bilir misiniz?
Evet, muzlu pudinge benziyor rengi. Şöyle biraz da fındıktan. 911 ara. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Fındık zaten. Karadeniz fındığı dünyanın en iyi fındıklarından biri. Çok güzel. Bundan bir 5-6 güveç yerim.
Allah Allah.
Çok güzel ki sen tatlıyı çok seviyorsun, sen aşık olacaksın. Açık ara şunu söyleyebilirim burası için. Kuru fasulye hayatımda yediğim en iyi kuru fasulye. Karalahana dolması en iyi karalahana dolması. İlk defa yedim. Ama sütlaç da gerçekten yediğim en iyi sütlaç. Sütlacımın bir dibini bir sıyırayım. Ondan sonra da fiyatları verelim. Gittiğimiz kahvaltıcının fiyatlarını vermeyi unuttuk. Onun da fiyatlarını verelim. İlk içtiğimiz karalahana çorbası 85 lira. Kuru fasulye 195 lira. Sütlaç 100 lira. Karalahana sarması da 190 lira. Bence fiyatlar makul. Bir önceki gittiğimiz kahvaltıcının fiyatlarını söylemeyi unuttum. Fotoğrafını çektim ben onun. İki kişilik serpme kahvaltı 1040 TL. Bence biraz çok. Muhlama 170 lira. Az Rize kavurma ise 220 lira. Rizeli olmak beni biraz yordu. Şimdi bir Rizeli olarak kahvaltımızı yaptık. Yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik. Ama herkes bilir ki bir Rizeli çay içmeden günü kapatamaz. Bir demlik çay içmemiz lazım. Bu çayı nerede içelim Bedo, ne diyorsun?
Süleyman abi, ben hamsili pilavı bulamadım.
Gittin yanlış yere, bulamazsın tabii. Bana gelecektin. Sordun mu bana?
Vallahi mi?
Yok.
Vallahi bulamadım.
Oğluma sordun mu ki baba arkadaşın hamsili pilavı nerede yapıyor diye? Bulamazsın.
Doğru diyorsun.
Herkes yapamaz bunu. Bana bir dahakine bana geleceksin yani. Pilavın iyisini yiyeceğiz.
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, hamsili pilav arıyorsanız Süleyman abiye sormayı, Rize Kıraathanesi'ne gelip Ümraniye'de çay içmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Çok güzel.
Gel abi.
Evet, sayıyorum. 3, 2,
Tamam.
bir daha yapacağım bunu.
Ya alsana Cemil abi ya.
Bir daha yap. Bir daha yap.
Bir dakika abi.
Cemil abi sen direkt al.
Yandık bu ya.
Bak ben şöyle olduğum anda al sen.
Mikrofonu açık açık.
Hiç bana bakma.
Ha tamam.
Direkt aldın.
Tamam.
Tamam.